Efendim merhabalar, yepyeni bir uluslararası siyaset programıyla tekrar karşınızdayız her zaman olduğu gibi. Değerli editörümüz Sayın Uluslararası Siyaset Uzmanı İsmail Cingöz hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Bu zor günlerde nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. İyiyiz Allah'a şükür. Allah sonumuzu hayretsin. Ülkemizde bir sürü sıkıntı var, orman yangınları var. Ama buna şükür, ne yapalım?
Ee, hocam yanmayan ağacı kes, kes, kesecek duruma geldik artık. Yani ağaç kalmadı ülkede. Ee, işin ilginci de ben bu yangın başlamadan yani bir gün önce yanan yerlerin çoğunun önünden geçtim. Ee, şimdi yani tekrar gittiğimde nasıl gidersem nasıl bir manzarayla karşılaşacağım? Hani sosyal medyadan takip ediyoruz. Ee, gerçekten e, bilemiyorum. Tabii bugünkü konumuzda da aslında bu giriş, girişimizin bir e, uyumluluğu söz konusu. Sizin son yazınızda yeni işgal yöntemi, sığınmacı ve göç, göçmenlerden bahsedeceğiz demiştik. Bir önceki Türkiye'nin su problemi ve dünyanın su problemi e, programımızda.
Evet,
E, şimdi iki konu birbiriyle bağlantılı ama çıkan organ, orman yargın, yangınlarından sonra olayın işi rengi daha da değişti. E, gördüğüm kadarıyla bir önceki programımızda söylediğimiz şekliyle işte iki bin kırk civarında Türkiye'nin içecek su bulmakta bile zorlanacak olması konusu.
evet,
Biz daha programı çektik, yani bir hafta oldu bugünü de sayarsak teorik olarak.
evet,
E, bu e, yapı, bu yangın bizi on yıl geriye attı bence. Yani Türkiye bu kadar orman kaybettikten sonra sularını iki bin kırka kadar bile koruyamayabilir. Belki iki bin otuz.
evet.
Ne diyorsunuz?
Hocam bugün ben bir e, şöyle taradım konuyu. Yani resmi bir kayıt değil ama bir gazete haberinde diyor ki son bir haftada çıkan orman yangınları Türkiye ormanlarının yüzde yirmi dokuz virgül küsürünü, yani yaklaşık yüzde otuzunu yaktı diyor. Ve hala da yanmaya devam ediyor. E, orman demek aynı zamanda su kaynağı demek zaten.
Evet.
Evet, yani bir yirmi yıl vardı süre önümüzde.
Hocam,
E, bu süre kısaldı.
peki hocam, ee, bizim endemik çeşitliliğimiz de gitti. O da ayrı bir konu. Ama şu an biz siyaset üzerinden ya da jeostrateji üzerinden konuştuğumuz için ona da girmeyeceğim. Ee, bir de bu konuyu isterseniz bugünkü ana başlığımızla birleştirelim. Bir de Türkiye'nin e, çok büyük bir mülteci, bir göç sorunu var.
Evet,
E, sınırlarımızın delik deşik olduğundan bahsediliyor. Resmi rakamlar farklı görüşler belirtiyor. Bağımsız kaynaklar bulundukları siyasi görüşe de yansıtarak daha farklı görüşler e, belirtiyorlar.
evet.
Bu konuda isterseniz biz bir ön tanımlama yaparak girelim ki takipçilerimiz, izleyicilerimiz işte yani bu göç konusu nedir? İşte mülteci nedir? E, Türkiye'ye gelen insanlar hangi durumda mülteci olur? Hangi durumda göçmen olur? Hangi durumda vatandaş olur? Kısaca algılayabilsinler.
Şimdi hocam e, Anadolu e, bu göç olgusuna aşina. Yani tarihin her döneminde e, göç ve göçmen olgusu yaşanmış burada. Yani üç kıta, Asya, Avrupa ve Afrika'nın kesişim noktasında olmasından dolayı biz e, yüzyıllardır bu coğrafyada göçmene aşinayız.
Hı.
İki, Türk milleti olarak da bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nden itibaren Balkanların kaybedilmesiyle birlikte e, milyonlar ilk defa o zaman kitlesel göç yaşandı. Yani e, doksan üç Harbi olarak tarihe geçen dönemde yüzde büyük bir çoğunluğu Balkanlardan olmak üzere bir kısmı da Kafkaslar üzerinden sadece Bulgaristan üzerinden gelen bir buçuk milyon göçmen var. Yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizdeki bir buçuk milyon muazzam bir rakam.
Evet.
Bir buçuk mil, e, bir buçuk milyonun da ancak beş yüz bini Türkiye'ye ulaşabilmiş. Yani soğuktan, Bulgar katliamlarından, Rus ordusunun zulmünden vesaire, Ermenilerin e, katliamlarından dolayı bu insanların yaklaşık bir milyonu yollarda telef olmuşlar, şehit olmuşlar. Şimdi bugüne gelirsek, e, özellikle bu e, bakıyoruz e, seksenli yıllardan ortalarına itibaren Türkiye yine bir göç dalgasına uğruyor.
Hı hı.
E, işte Bulgaristan'daki o seksen beş seksen dokuz dönemindeki Jivkov döneminde başlayan e, bir Bulgar'da e, Türk zulmü var e, ve seksen dokuz göçü var. E, ama Bulgaristan'dan gelenlerin e, etnik olarak tamamı Türktü. E, Irak, İran e, coğrafyasından yine o dönemlerde göçmenler var. E, gerek Peşmerge, gerek Türk etnik e, unsurlu. E, yine Afganistan üzerinden o seksenli yıllarda bir göç dönemi var. İşte Rusların işgaliyle vesaireyle başlayan bir Afganlı göç var. İşte Yugoslavya'nın dağılma süreciyle beraber oradan göçler var. Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla beraber yine göçler var. Yani seksen ile doksan arası ve o günden bugüne e, iki bin ondan sonraki Arap Baharı'ndan sonra bir göç olgusu var ve bu ağırlıklı olarak Suriyeliler oluşturuyor. Şimdi e, bu göç, göçmen, e, sığınmacı, mülteci ve geçici koruma sahikiyle kabul edilenler şekliyle bunlar e, tasnif ediliyorlar.
Hı hı.
İşte e, ekonomik, siyasi, e, işte şahsi nedenlerle göç edenlere ben özet geçiyorum. E, göç olayına göç deniyor. İşte kendi inisiyatifleriyle ekonomik, siyasi ve sosyal nedenlerle göçenlere göçmen deniyor. İşte ama etnik, milli, milli e, ve e, çeşitli dini vesaire siyasi görüşlerin nedeniyle zulüm gördüğünü iddia eden ya da görme e, ihtimali olanların ülkesinden ayrılarak başka bir ülkeye göç etmesi olayına mülteci ve sığınmacı e, tanımı yapılıyor.
E, buradaki e, nüans şu, bu mülteci ve sığınmacılar e, başvuruyla e, ülkeye, komşu ülkeye ya da bir başka ülkeye resmi yollardan başvuruluyor. Başvurusu sonuçlanmamış olanlara sığınmacı, başvurusu sonuçlanmış ve kabul edilmiş olanlara da mülteci deniyor.
Hı hı.
E, bir de e, acil durumlarda gerçekleşen ve bir komşu ülkeden bir komşu ülkeye geçen e, kitlesel ya da münferit e, işte e, gelen e, kişilere de Suriyeli örneğinde olduğu gibi e, geçici koruma saikiyle kabul edilenler, yani geçici koruma ile e, girenler diye bir tanım var. Yani bu biraz girift bir e, olay. Kim sığınmacı, kim göçmen, kim mülteci e, gibi böyle ayrışıyor onlar yasal olarak, uluslararası.
Hocam tabii Türkiye Türkiye'de zannediyorum bir yanlış var. Yani geçim, geçici koruma sahikiyle kabul edilen kişiler biliyorsunuz diğer ülkelerde e, önceden belirlenmiş alanlarda muhafaza ediliyor. Bizimki gibi ülkenin her yerine istediği gibi gidip yerleşip işte oranın sosyal, kültürel ya da ekonomik dokusunu kendine benzetmeye çalışmıyor.
Evet.
E, zannediyorum sizin e, konu başlığınızın e, ana noktalarından bir tanesi de bu.
Evet.
İsterim ki bu noktayı biraz da siz açın.
Hocam normalde Suriyeliler yani resmi olarak yirmi dokuz Nisan iki bin on bir gecesi iki yüz elli kişiyle, o da iki yüz elli kişi de resmi rakamlar iki yüz elli kişi. Yani farklı olduğu, daha rakamı fazla olduğu falan iddiaları var ama sonuçta biz resmi veriyi baz almak zorundayız.
Hı hı.
yirmi dokuz Nisan iki bin on bir gecesi işte bu Arap Baharı'nın Suriye'ye sıçramasıyla beraber bu rejimle halkın karşı karşıya gelmesinden dolayı can güvenliği tehlikesini öngören bir grup insan Suriye sınırından Türkiye'ye giriş yaptılar. E, ve kısa süre sonra Türkiye açık kapı politikası uyguladığını e, açıkladı. E, işte buradan sonraki sıkıntı sizin dediğiniz gibi, yani normal şartlarda bunlar, bunlar normal şartlarda sınır hattı üzerinde belli kamplarda e, ve dışarı çıkmamaları kay, e, kaydıyla kontrollü, yani böyle bir hapis değil ama kontrollü şekilde orada tutulmaları gerekiyordu.
Sizce neden? Sizce neden?
Yani sonuçta karar alıcı mekanizmalar bunlara açık kapı politikası uyguluyoruz dedi ama girişten itibaren bugün seksen bir vilayetin neredeyse tamamında Suriyeli var. Ve e, resmi olarak üç milyon altı yüz bin civarında olduğu e, görülüyor ama e, genel kanı altı milyon civarında bir Suriyeli olduğu inancı var.
Evet. Hı hı.
Bununla beraber Türkiye'de Diğer e, etnik gruplardan da göçlerle birlikte, çünkü Afrika üzerinden gelenler var, yine Asya ülkeleri üzerinden gelenler var. Yani buna Afganlılar da dahil. E, dört milyon sekiz yüz bin bir göçmen resmi, e, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün resmi kayıtlarını e, takipçilerimiz bakabilirler. Resmi olarak dört milyon sekiz yüz bin ama öyle var ki yani bugün sekiz milyondan fazla olduğu yönünde değişik kaynaklar, açık kaynaklar e, rakamlar veriyor. Yani sekiz milyon demek bugün her sekiz kişiden birisinin, yani yüzde on, her on kişiden birinin göçmen olduğunu, sığınmacı olduğunu, yani Türkiye'nin asli unsurunun haricinde insanlar olduğunu e, anlıyoruz. sekizde bir, bir ülke güvenliği için çok büyük bir tehlike. İşin daha da vahim tarafı, hem gelmeler devam ediyor, hem bu insanlar Türkiye'de e, çocukları oluyor.
Hı hı.
Türkiye'den evlenenler var. E, hala e, bunların nüfusları hem Türkiye'de çocukları vasıtasıyla artıyor, hem gelmeler vasıtasıyla artıyor. Yani iki türlü bir artış söz konusu. Buna karar alıcı mekanizmalar e, ivedilikle çözüm bulmak zorunda. Yani Türkiye'nin bekası için bu bir artık varla yok arasında bir tehlikeye doğru gidiyor.
Hocam ben şöyle bir veriye ulaştım. Bir arkadaşımla konuştum. Yani ismini ve pozisyonunu tabii ki söylemeyeceğim. Bana söylediği şu: Suriyeli ailelerin e, kayıt altında olanların ortalama e, doğurganlık oranı Türkiye ortalamasının dört buçuk katı.
Doğrudur. O kayıtları ben de biliyorum yani.
Yani yani eğer eğer otuz yıl boyunca on milyonluk bir popülasyon e, üzerinde yaşamaya başladığı coğrafyanın doğurganlık oranının dört buçuk katı düzeyinde e, üremeye <laughs> devam ederse e, toprağın ana sahiplerinden daha kalabalık bir nüfusa sahip oluyor. Bunu hesap edebilir isteyen herkes.
Hocam yani burada isim zikretmekte sanırım e, behis, yani bir sakınca olmayacağını düşünüyorum.
Evet.
Kendisi de benim kadim dostum olur. Yani Osmaniye eski belediye başkanı Davut Çuhadar Bey var.
Aha.
Şahsen de tanışırız, iyi bir arkadaşımızdır.
Saygılar, selamlar kendisine.
Kendisine buradan da saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Ben bu e, sığınmacı ve göçmenler konulu makalemi yayınlayınca e, okumuş ve beni aradı. Dedi ki son seçimlerde Osmaniye'de dört bin üç yüz tane Suriyeli vatandaşın oy kullandığını biliyoruz dedi.
Toplam oy sayısı kaç?
Yani
Onu da söyleyeyim.
Valla şu anda ezberden olmasın. Toplam oy sayısını bilemiyorum. Bir yanlışlık yapmayalım burada ama dört bin üç yüz tane net Suriyelinin oy kullandığını biliyoruz.
Hı.
Şu anda rakam düşük görülebilir. Yani oy sayısını bilmediğim için onu da sormayı unuttum açıkçası.
Önemli değil mi?
Ama dört bin üç yüz deyip geçmeyelim. Yani orana vurduğumuz zaman yirmi binden fazla bir nüfusa tekamül ediyor bu dört bin üç yüz.
Tabii.
Yani her evde beş Suriyeli varsa bunlar vatandaş olmuş demek ki oy kullandıklarına göre. Yani dört bin üç yüz çarpı beş diye hesap etmek çok kolay. Yani. dört kere beş yirmi. Yani yirmi binden fazla bir e, Suriyelinin sadece Osmaniye'de vatandaşlığa geçtiği ve oy kullandığı e, söyleniyor. Yani sizi desteklemek için söylüyorum. Yani bir on sene sonra, yirmi sene sonra, yani burada yeni doğanlar yirmi sene sonra ki Türkiye'de oy kullanma yaşı on sekize düştü.
Hı hı.
Şimdi gelenler on sekiz sene oy kullanacaklar. E bunlar geleli on seneye geçti. Yani ilk gelenlerin üzerinden yirmi dokuz Nisan itibariyle on yıl bitti. on birinci senedeyiz. Yani sekiz sene sonra ilk gelenlerin çocukları oy kullanacak.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle buna bizim acilen çözüm bulmamız gerekiyor.
Vallahi yani e, umuyoruz e, ama karar alıcı mekanizmaların da e, son on yılda aldıkları ya hatta son yirmi yıl içerisinde e, aldıkları kararların da oldukça yavaş olduğunu görüyoruz. Özellikle küresel su sorununa e, da parmak basmamız lazım. Bu topraklarda su problemi çekiyoruz. Yani bu iş artık nüfus falan da değil. Yani suyun değerini bir bardak içecek su bulamadığımız anda anlayabiliriz. Bugün çıkan bir haber var. Marmara bölgesinde yeraltı sularının yüzde seksen beşi tükenmiş. Ve biz sürekli dışarıdan mülteci alarak zaten sınırlı olan su kapasitemizi çok daha hızlı bir şekilde tüketmeye devam ediyoruz. Bir de ormanlarımızın yüzde otuzu yandı.
Hocam sadece kaynak,
Siz de belirttiniz.
yani kaynaklarımız sadece suyla sınırlı değil. Yani hiçbir kaynak sınırsız değil sonuçta.
Tabii, aynen.
Bu arada hani karar alıcı mekanizmalar ne yapıyor diye şöyle baktığımız zaman e, yani iki bin on sekizde Düzensiz Göçle Mücadele Dairesi kuruluyor ve akabinde e, Göç Dairesi Genel Müdürlüğü kuruluyor. Yani öncesi sonrası tam tarihini bilemiyorum ama Düzensiz Göçle Mücadele Dairesi kuruluyor iki bin on sekizde. Ancak Türkiye az önce de söylediğimiz gibi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizden beri kitlesel göçe maruz ve yüzyıllardır göçle e, iltisaklı olan bir bölge. Dolayısıyla Türkiye'nin ilk etapta karar alıcı mekanizmalar tarafından bir göç bakanlığı kurulması gerektiğini düşünüyorum ben. Bunu ben iki bin on beşte de yazmıştım. Yani iki bin hatta on üçte yazdım ama iki bin on beşte yayınladım yüksek lisans tezi esnasında. Göç İdaresi Bakanlığı en kötü ihtimalle Göç İdaresi Müsteşarlığı kurulmalı. Yani bir e, müdürlükle e, şu anda yeterli gelmediğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Aynı fikirdeyim. Yüzde yüz. Hocam e, var mı eklemek istediğiniz önemli bir nokta?
Şimdi hocam bu konuya esasında e, siyasilerden de çeşitli tepkiler var. Yani geçtiğimiz yıllarda hatta birkaç gün öncesinden e, siyasi parti liderleri de e, iktidar ortağı olan ya da işte muhalif olan kesimler dahil olmak üzere e, esasında e, bazı tehlikelerin farkındalığı var ama bunun icraata dökülmesi gerekiyor ivedilikle. E, yani bu e, şeyin geçici koruma sahikiyle kabul ettik dedik ya az önce Suriyelileri. Bunların maksimum bir yıl e, kalmaları gerekiyor. Geçici ikametleri esasında bir yılla sınırlı. Ancak e, zaruri nedenler e, ki onu da komisyonun o zaruri nedenleri kabul etmesi lazım. altı ay uzatılabilir süreleri. Yani on sekiz ayı geçici koruma sahikiyle gelenlerin geçmemesi gerekiyor. on sekiz ay.
Hı hı.
E, on sekiz ay bitti, on yıl bitti, on birinci yıldayız. Dolayısıyla burada öncelikle söylememiz gereken şu. Yani Türkiye, e, yani doğal e, bu toprakların sahipleri olan insanlardan bile zaman zaman e, daha fazla sosyal yardım aldıkları yönünde basın kuruluşlarında görüyor e, izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Yani kendi ülkesinde elde edemediği sosyal hakları e, ve sığındığı ülkedeki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından bile daha fazla zaman zaman sosyal hak alıyor olması göçü teşviktir. Dolayısıyla bu teşviğin de öncelikle kaldırılması gerekiyor. Yani biz zaten sınırlarımız sınırlı, sizin de söylediğiniz gibi biz bu göçü habire teşvik etmememiz gerekiyor. E, bu gelenlere tabii teşvik etmeyeceğiz diye e, zulmetmeyeceğiz. Türk milletinin fıtratında öyle bir şey yok.
Peki canım. Biz onu demiyoruz zaten.
Yani Türk milletinin, evet, yani bunu yanlış anlamasın e, takipçilerimiz.
Tabii.
Biz e, biz e, yasal olarak uluslararası kabul gören e, yasalar çerçevesinde bizim göçü kabul etmememiz lazım. Avrupalılar bile birincisi kabul edeceği sığınmacıların içinde elit olanları, e, işi gücü olanları, ekonomik yapısı iyi olanları, okumuş olanları seçiyor. Ve seçerek alıyor. İşine yarayacak olanları kabul ediyor. E, ondan sonra milli sporcu olacak olan insanları alıyor mesela. Şu anda olimpiyatlar devam ediyor biliyorsunuz.
Evet.
E, oraya e, uluslararası e, sığınmacılar ve göçmenler e, diye bir grubun da ayrıca olimpiyatlara katıldığını basında görüyoruz.
Hı hı.
Örnek olsun diye söylüyorum. Yani bizim göçü alacağımız insanlar, vatandaşlığı alacağımız insanların seçilmiş olmaları gerekiyor. E, ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşından daha fazla hak verilmemesi gerekiyor.
E, yani sınırsız hak olmaması gerekiyor özetle. E, bunlarda bir sınırsız hak olmasından dolayı, ha bir de e, bayramlarda özellikle bizim bu e, kamuoyunun özellikle tepki koyduğu bir durum var.
Evet.
E, iki bin on birde e, hayati tehlikeleri olduğu gerekçesiyle gelen e, sığınmacılar şimdi bayram tatillerini geçirmeye ülkelerine gidiyorlar. Kitlesel olarak gidiyorlar, kitlesel olarak geliyorlar. E, dolayısıyla hayat demek ki tehlike yok.
Demek ki tehlike yok.
Ve uluslararası yasalar da buna cevaz veriyor. Biz bunları kabul etmememiz ve hatta geri göndermememiz gerekiyor. Geri göndermeliyiz ki <clears throat> hem Türkiye kamuoyu rahatlasın hem de onlar yani kendi coğrafyalarında, kendi kültürleri içerisinde yaşayabilsinler. Onlar için de zulüm. Ama e, çeşitli kamuoyu yoklamalarında bakıyoruz ki yüzde yetmiş üzerinde Türkiye'ye kalma yönünde eğilimler var. E, şimdi ben yazmıştım demek belki şey olur ama evet yani.
yedi milyon ortalama.
Yani düşünün ki bir de yüzde doksan altısının yine kamuoyu yoklamaları, araştırmalarda yüzde doksan altısının Türkiye'de evlendiği, çocuklarının eğitim öğretime başladığı, burada iş kurduğu, e, ondan sonra e, ve kamplardan dışarı çıktıkları, yani yüzde doksan altısı kamplar dışında yaşıyor bu insanların ve bu insanların büyük bir çoğunluğu evlendi, çocukları okula başladı, Türkiye'de iş kurdular ve e, iş kurarlarken az önce söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından daha fazla haklara sahip olmamalılar.
Yaklaşık.
Çünkü bizim esnafımız vergilerle boğuşurken, vergi yükü altı, e, vergi yükü altında ezilirken onların daha az vergi vermemesi gerekiyor.
Evet. Hocam bir de burada bir e, çok açık söyleyeceğim.
E,
E, çünkü asabımız bozuk. Bir kara cahil bir kesim var. Diyor ki bunun bu adamların parası bizim cebimizden çıkmıyor. Avrupa Birliği parasını veriyor. Ya sen bir insan grubu, bir de eğitimli diye çıkan gazeteciler var. Ya bu kadar mı cahil olur? Bu kadar mı vatan millet bilincinden yoksun olur? Ya sen bir kere e, aldığın e, işte yardım parasıyla başkasına bakıyorsun. O zaman büyüklük iddian olamaz senin bir. İkincisi yani e, yapılan yardımların kırk milyar dolar olduğu söyleniyor. Bugün yaşadığımız orman yangınlarına müdahale edebileceğimiz nitelikli bir uçağın, bir tane uçağın maliyeti beş buçuk milyon dolar. Ben şimdi eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olmayanlara el alemden hibe alıp, hibe için pazarlık yapıp beş buçuk milyon dolara yangın söndürme uçağı alamıyorsam hiç kimse çıkıp bunun savunmasını yapmasın. Yani illa şuraya kara cahilim diye damga mı vurulması lazım ya insanların?
Hocam biz de hani yangın söndürme deyince şunu da belirtelim. Ee, işte geçtiğimiz günlerdeki yangın olaylarında özellikle bunları sığınmacılar ve mülteciler içerisinden gelenlerin yaktığı yönünde e, çeşitli haberler var.
Bir de şimdi evet ona da kötü görünmesin.
Bunlar provokasyona da provokasyona da gelmemek gerekiyor. Evet, bunlar içerisinde e, terör örgütleriyle iltisaklı olanlar olma ihtimali kuvvetle muhtemel.
Evet.
Geldikleri ülkelerin istihbarat örgütleriyle iltisaklı olmaları kuvvetle muhtemel. Farklı istihbarat örgütleriyle çalışanlar olması ihtimali de kuvvetle muhtemel ama şimdi mesela biz bir e, Reyhanlı ve Cilvegözü olayları yaşadık iki bin on üç yılında.
Hı hı.
E, oradaki provokasyon gibi e, biz iki halkın karşı karşıya getirilmemesi de gerekiyor. Yani halkımız e, her habere inanmamalı. Yani e, yani bunu da e, biz bir sosyal sorumluluk olarak e, belirtelim de hocam.
O ayrı.
Yani e, bu orman yangınların tamamını işte Suriyeliler çıkartıyor, tamamını bilmem ne örgütü çıkartıyor demek yanlış.
Ya mutlaka.
Türkiye'nin asli unsuru olan insanlarla terör örgütlerini birbirine karıştırmamak gerekiyor.
Hocam tabii şunu
Sonuçta masum sığınmacıları da karıştırmamak gerekiyor.
şimdi şu da var. Ee, biz sınırdan yasa dışı geçenlerin hangisinin masum ya da masum olmadığını bilmiyoruz. Oranın bir istihbarat örgütü özel yetiştirdiği adamın üstünü başını yırtarak Türkiye'ye yolladığında ve bur- buraya burada uykuya yatırdığında hiç kimse bilemez.
Bilmiyoruz, evet.
iki yüz kişi işte iki yüz ayrı yerde yangın çıkmış. E, iki yüz kişi yeter. E, bizde sekiz milyon on milyon adam var. Şimdi o, bu konusu olmadığı için bazı bilgileri de söylemek istemiyorum burada.
E, tabii.
Devletin özel bilgisi olarak görülebilir. Medyada da yer almıyor. Yani şimdi zannediyor muyuz biz sadece Türkiye'ye e, gariban halk kaçtı? Yani beşinci, beşinci, ha, beşinci kol faaliyetinin en önemli niteliği olmadığına inandırmaktır zaten.
Hayır canım, öyle değil.
Şeytan gibidir <laughs> beşinci kol faaliyeti.
Evet.
E, tasarım.
Yani şunu biz demiyoruz. Masum, herkes, hepsi de masum demiyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Yani bir yangın bölgesi düşünün. Aynı anda dört beş yerde aynı anda alevin çıkması e, yani insanları düşündürüyor. E, yani birileri, yani gerek sığınmacılar, gerek terör örgütleri, gerek bu ülke üzerinde çeşitli planlı olan insanlar ya da gruplar, ülkeler e, yıllarca Türkiye'yi seksen dörtten itibaren P K K terör örgütüyle, ondan önce sağ sol olaylarla, mezhep olaylarla, işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında iç isyanlarla e, bölmeye, parçalamaya muvaffak olamayan e, dış mihraklar diyeyim yani burada, e, ya da iç mihraklardan da var bunun içerisinde.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi işte göçmenler e, vasıtasıyla ülkeyi acaba ele mi geçirmeye çalışıyorlar diye düşünüyor insanlar.
Evet.
Ben şahsen öyle düşünüyorum. Yani göçmenler vasıtasıyla endirekt olarak mı işgale uğruyoruz ya da göçmenler ya da sığınmacıları paravan olarak kullanarak ülkeyi karıştırmak isteyen birileri var. E, burada hani günah keçisi olarak onları lanse edenler de var ama içlerinde onlar da masum olmayanların olduğu elbette ki kabul.
Hocam biz, benim şahsi fikrim e, postmodern bir işgal yaşıyoruz. Dünya üzerinde on milyon mülteci barındıran bir ülke yok. Yani bunun herhangi bir örneği yok.
Yani şu an yok. Türkiye şu anda dünyada en fazla yabancı sığınmacı göçmen kabul eden ülke pozisyonunda. Bu en başta söylediğimiz gibi Türkiye'nin B K sorununu ve yani iç isyanları körükleyici olaylara gebe Türkiye. En kötü ihtimalle işte doğurganlık oranları hesap edildiği zaman orta vadede Türkiye'nin asli unsurunun daha alt seviyelerde bir nüfusa sahip olacağını gösteriyor. Dolayısıyla ez cümle diyelim eskilerin tabiriyle biz bu sığınmacıların geri gönderilmesi için uluslararası hukuk açısından neler gerekiyorsa onları bir an önce e, uygulamaya sokmalıyız. Bu bizim e, şu anda e, yani hayati e, varlık sebebimizin e, yokluk sebebimize dayanacak olan bir e, olgu şu anda.
Evet. Hocam aynı fikirdeyiz. Değerli yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Takipçilerimizden, izleyicilerimizden de bu konudaki değerli fikirlerini mutlaka ama mutlaka beklemekteyiz. Ee, bu konuları konuşmalıyız. Daha önemli bir konumuz şu anda yok. Geçen hafta su çok önemli dedik. Bu hafta e, yangın daha önemli oldu. Su, su e, azlığını tetikleyen bir e, durum ortaya çıktı. E, yeşil endemik katsayımızın yüzde otuzunu kaybetmiş durumdayız ve e, su daha büyük bir problem olacak. Bu esnada da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin asli e, vatandaşları olmayan yaklaşık on milyonluk bir nüfus bu su yükünün üzerine geldi. Bu sadece su açısından baktığımız bir nokta değil tabii ki. Bunun ekonomik, politik, e, uluslararası e, ilişkilerimize çok büyük etkileri var. E, hocam teşekkürler. Yeni bir programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.